Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Nabertherm fırının kumandasının nasıl ayarlandığından bahsedeceğim. Kumandada bazı programlar yüklü. Ancak bunların değişimini yapacağım şimdi. İstediğimiz formlara göre. Önce size kumandayı tanıtayım. Burada kaçıncı program olduğunu göreceksiniz. Burada programın içindeki basamakları göreceksiniz. Şu tuş menüye giriyor. Program gösterge, program başlat. Çevirdikçe şuradan çevirme yapıyoruz.
Bu arada bence bu pek
Program girme, program kopyalama, program silme ve ayarlar menüsü var.
şey hiç şey olmayan.
Şimdi program göstergeden hiçbir ayar değiştirme şansınız yok. Sadece ne program olduğunu görebilirsiniz. O yüzden girip bakıyoruz.
Belki içine sinmezse sonradan biraz
Şimdi ben birinci programda Luster programı yapacağım. 720 dereceye çıkaracağım.
çocuk siyah
Program burada bir normal bisküvi adında bir program yüklüymüş. Ne olduğuna bakıyorum. Sıfırdan 600 dereceye 6 saatte birinci basamakta bu işlemi yapacak.
Aslında bir tane sır altı var. Noktalıyı da
İkinci basamakta 600 dereceden 1000 dereceye,
Çözelim
burada da bir saat girilmesi lazımdı. Saat girilmemiş.
Evet.
Bu program zaten çalışmayacak olan bir program olarak girilmiş. Ve üçüncü basamakta da kapanması komutu verilmiş. Şimdi bu programı üzerine yazmak için geri geliyorum. Göstergeden değil, program girden işlem yapacağım. Bu ortaya basıyorum. İsmini değiştiriyorum. Değiştirmek için yine ortaya basıyorum. Burayı çevirerek harfleri ve sayılara ulaşıyorum. Şimdi birinci programımızın adı Luster olacaktı. Şuradan L'ye gelelim. Seçin harfe geldiğimizde ortaya basıyoruz ve seçiyoruz. Devamını boş bırakabiliriz. Alfabeden sonra sayılar geliyor. Sayıdan sonra boşluk karakteri gelecek. Ortaya basıyorsunuz.
Hadi ya, dikdörtgen çok.
Hatta biz kaç derecede olduğunu da yazalım buraya. Luster'i 720 dereceye ayarlayacağım.
Ortaya basarak ilerliyorum. Yazma boşlukları bittikten sonra zaten bu sekmeye geliyor.
Gözlükte şey.
Şimdi Luster'de birinci adımda iki adımda 720 dereceye çıkacağız.
Nasıl olacak?
İlk adımda 0'dan 300 dereceye çıkmak istiyoruz.
Özellikle
Şimdi birinci basamakta ne yapmak istiyorsun? Buna tıklıyorum. Burası 0 olacak. Burası başlama sıcaklığımız. Burası hedeflediğimiz sıcaklık. Burası da 0'dan 300'e kaç saatte çıkmak istiyoruz? Onun süresini gireceğimiz yer. 0'dan 300'e 3 saatte çıkacağız. Birinci basamaktaki hedeflediğimiz saat dereceyi buraya girmiştik, 300. Otomatikman 300 dereceyi buraya aldı. Çünkü devam edeceği derece. Buradan yeni ikinci basamakta hedeflediğimiz dereceye gireceğiz. Hedefimiz 720 dereceydi. 300'den 720 dereceye de 3 saatte çıkmak istiyoruz. Üçüncü basamak yeni bir derece basamağı ya da 720 derecede hedef derecede bekleme süresi girebileceğiniz bir yer. Ama Luster'de bekleme yapmayacağız ve direkt programı sonlandıracağımız yer burası. Basılı tuttuğunuzda program bitiyor, sonlanıyor. Kaydetme seçeneği geliyor. Programı evet yaparak kaydettim. Göstergeden kontrol edelim ne yaptığımıza. Birinci program, programın adı. Çevirerek ilerliyorum. 0'dan 300'e 3 saatte, 300'den 720'ye 2 saat, yine 3 saatte. 720'de program bitiyor. Birinci programa girdik. Şimdi ikinci programım da boştu. Onun üzerine bir şey gireceğim. İkinci programda da düşük derece bisküvi ve sır derecesi ayarlayacağım. Program 1 kısmından program 1 değil, program 2'ye gireceğim. Burada da yavaş bisküvi adında bir program girilmiş. Ben bunun üstüne giriş yapacağım. Tekrar ortaya basıyorum. Buraya ne yazalım? Stone ve yok, düşük bisküvi yazacağız buraya. Düşük derece çamurlarımızı pişireceğimiz programa gireceğim.
İlerliyorum. Düşük bisküvi ve sır olacak. Şuna kısaltma olarak kullanalım bunu. 1030 derece sıfırdan programa bakayım. Bunu sıfırdan 550 dereceye 3 saatte çıkmak istiyorum. Başlangıç 0. Ara kadememiz 550 derece. Buraya 3 saatte çıkacağız. Daha ağır ağır pişirmek istediğiniz bir ürün varsa bu saati gördüğünüz gibi özgürce ayarlayabilirsiniz. İkinci aşamada 550. İlk aşamanın hedef derecesi otomatik geliyor buraya. 550 dereceden 1020'ye ayarlayacağım. Programın adı 1030'du ancak ben 1020'ye ayarlayacağım. Çünkü fırınım o sıcaklığa geldiğinde bir miktar daha derecesini yükseltiyor iç sıcaklıktan dolayı. Bu benim fırınımla ilgili bir durum. Her fırında böyle olacak diye bir durum yoktur. O yüzden programın adıyla buradaki hedef derecem farklı. Sizi yanıltmasın. Tercih olarak böyle yapıyorum. 550'den 1020 dereceye 5 saatte çıkacağım. Üçüncü basamakta 1020 derecede bir süre bekleme yapmam gerekiyor. O bekleme süresine gireceğim.
1020 derecede. Yine ikinci basamak, ikinci basamağın hedef derecesi burada otomatik geldi. Burada 20 dakika beklemek istiyorum. Süre 20 dakika ayarlanmış. OK diyorum. Dördüncü basamak kullanmıyorum. Basılı tutuyorum. Program kaydetme seçeneği çıktı. Evet diyorum. İkinci programımızda kaydettik.
Ay 600 gram.
Program göstergeden yine bunu takip edebilirsiniz. Doğru girdim mi diye. Şimdi ben bir program daha gireceğim. Dördüncü ve beşinci programlarım kayıtlıydı. Üçüncü ve dördüncü programlarım kayıtlıydı. Beşinci programı güncelleyeceğim. Beşinci programımda da porselen pişirme yapacağım. Adını ben kaç derecede pişireceğim? 1210 derecede yapacağım bu işi. O yüzden sona kadar geliyorum. 1230'u düzeltmem yeterli. Session 1'de, yani birinci bölümde sıfırdan 600'e çıkacağım. Yalnız sıfırdan 600'e 6 saatte çıkmak istiyorum. Porseleni pişirirken biraz daha yavaş pişireceğiz. Uzun sürede pişireceğiz daha doğrusu. Sıfırdan 600'e. 600 derece buraya otomatik geldi ikinci basamakta. 600'den 1220'ye ayarlayacağım fırınımı.
Şöyle yapınca ondan sonra altında
1200 1200'e ayarlayacağım, evet.
yapılaya
Bu da 6 saatlik bir periyot olacak.
şöyle oluyor, üstü de böyle oluyor. Şöyle.
20 dakika bekleme yapacağım. 1200'de. Dördüncü bir basamak kullanmıyorum. Basılı tutuyorum. Kaydetme seçeneği geldi. Kaydettim. Girdiğiniz bir menüden geri gelmek için geri tuşuna basıyorsunuz. Bu joystickle ileri geri yapıp ortaya bastığınızda onaylıyorsunuz yaptığınız adımı.
Program başlat kısmından da programınızı seçip birinci program Luster, ikincisi düşük bisküvi, Stoneware, Stoneware sır, porselen. Play'e bastığınız anda programı başlatır. Eğer bu kumanda etme konularına bir sorularınız varsa yorumlara yazın mutlaka. Size sürekli yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi göstergeden girdiğim son programı da kontrol edeceğim. Porselen 1210'du. Çevirerek adımları görüyorum. Birinci basamak 0'dan 600'e 6 saatte çıkıyor. 600'den 1200'e 6 saatte çıkıyor. Ve 1200 derecede 20 dakika bekliyor. Sonra da kapatıyor kendini, soğumaya geçiyor. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi sorularınızı mutlaka yazın. Size yardımcı olmaya çalışırım.